YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video paylaşacağız. Biliyorum uzun zamandır video çekmiyorduk. Çünkü inanın bana çok video çekmek istiyorum ama kendi işlerimden dolayı da video çekme fırsatı bulamıyordum. Bugün Tosya'nın Kargın köyünden sizlere sesleniyoruz. Teyzemle, eniştemle birlikte köy ekmeği yapacağız. Umarım bizimle birlikte eğlenceli bir zaman geçirirsiniz ve çok eğleniriz. Hadi başlayalım o zaman. Evet, bugün Necla Hanım'a konuk oluyoruz. Necla Hanım, bizlere ne yapacaksınız acaba?
Bugün sizlere köy somunu yapacağım.
Nasıl yapacaksınız? Bize biraz...
Köy, köy somununu önce yere yazacağım.
Evet.
Ondan sonra fırına çıkartınca içine bırakacağım. Fırının içindeki közleri çıkartınca somunu içeri bıra- içine bırakacağım.
Bu somunun diğer ekmeklerden farkı ne? Daha mı çok taze kalıyor?
Hem çok hem taze kalıyor hem bereketli.
Bereketli diyorsunuz yani ha?
Evet.
Ay maşallah.
Bereketli. Hem kendin yapıyorsun. Her şey mayasına varasıya doğal.
Hepsi doğal diyorsunuz yani.
Evet, doğal. Hepsi doğal.
Fırınımızı da yakmışsınız.
Evet, fırın bu bitince şimdi içi, içindeki közleri çıkartacağım. Bunu içine bırakacağım.
Bunu eskiden köylerde herkes toplanıp öyle yapardı. Siz
Evet, iki kişi yapıyorlardı. Ama şimdi herkes virüsten kimse yan yana gelemediği için herkes kendi yapıyor.
hmm. sosyal mesafeye de dikkat ediyoruz diyorsunuz yani.
Evet.
Çok güzel. Ne kadar bilinçli bir teyze maşallah. Allah herkese nasip etsin böyle güzel bir teyze. Yalnız sizin resmen kışlık değil bir senelik hamurunuz var burada.
Evet. Biz çünkü Tosya'ya geri gideceğimizde bunları dondurucuya koyup oradan ta aynı taze gibi çıkartıp yiyoruz.
Yani dondurucuya koysak herhangi bir sıkıntı olmuyor sonra diyorsunuz.
Hayır, olmuyor. Aynı taze işte yeni yapmış gibi oluyor.
Necla Hanım süpersiniz ya. Bayılıyoruz size. Tüm Suluportakalım ailesi olarak. Evet, bize biraz kendinizden de bahsedin. Gül cemalinizi görelim şöyle.
Gülcemalimi fırın bitecek şimdi.
Fırının bitmemesi için sürekli ateşleyeceğiz yani.
Evet. Ama o zaman da biz bu sefer ekmeklerimiz yanar.
Hı.
O yüzden hemen bunu yetiştirip içine bırakmamız gerekiyor.
Kaç tane ekmek yapmayı düşünüyorsunuz Necla Hanımcığım?
Kaç tane çıkarsa artık şans.
O zaman biz de sizleri merakla bekliyoruz.
Evet.
Evet, teyzelerin en güzeli. Şimdi ne yapıyorsun?
Fırının içini temizliyor. Fırının içini temizleyip ekmekleri içine.
Ekmekler içine girecek ha?
Evet.
Vay vay.
Enişte Bey, siz ne yapıyorsunuz?
Et tahtası bitirdim.
Et tahtası. Etimiz bol herhalde bu sene.
İnşallah. Rabbim nasip eder.
Bereketli olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Anadolu insanının bu emekçiliği herkese bence çok güzel bir ders olmalı. Kadın bir yanda çalışıyor. Erkek desen yiyor, anca yiyor. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Enişte utanmana hiç gerek yok. Hiç çekinme. Enişteciğim, hayat müşterek mi?
Hayat müşteri gezmeyeceğim.
Evet, ekmeklerimiz fırına sonunda girdiler. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere herkes çalışıyor. Ben de böyle avare avare.
Çekiyorum.
Tabii ki de avarelik değil bu. Sizlere bu güzel görsel şöleni sunmak istiyorum. Emin olun, kızardıktan sonra, ekmekler piştikten sonra da her ne kadar lezzetsel zevki sunamasam da sizin yerinize deneyeceğime emin olabilirsiniz. Enişteciğim, enişteciğim ne yapıyorsun?
Semaverde çay yapacağız Allah izin verirse.
Ay maşallah. Bugün bana iş yok ha.
Bugün sana misafir olduğun için ses çıkamıyorum.
Yatış.
Yarın.
<laughs> Allah razı olsun.
Ben misafire geldiğim gün değil. Ondan sonra şey diyorum. Misafir.
Misafirlik kaç gün enişte burada?
Üç gün.
Üç gün mü?
Üç gün.
İyi, daha ben daha ikinci gündeyim. Yarın üç olacak.
İşte o yüzden ben sana diyorum yarın.
Yarından sonra diyorsun ha?
Yarından sonra.
İyi, çayımız demlenecek. Ekmeklerimiz pişecek. Bir de pide olacak. Oh!
Buyurun gelin yiyelim.
Neresi burası enişte?
Kastamonu Tosya ilçesi Kargın Köyü. Afet Konut Evleri.
Ay maşallah. Herkesi davet ediyorsun yani.
Tabii herkese.
Yani şimdi adam şuradan gelse dese ki ben Sulu Portakalım'da sizin videonuzu gördüm. Bana burada bir çay demler misiniz dese ne diyeceksin?
Buyurun gelsin.
O kadar ha?
O kadar.
Maşallah. Allah razı olsun enişte.
Teşekkürler. Hayırlı günler.
Hay maşallah ya. Ekmeklerin güzelliğine bak.
Ne zaman özellikle? Ha?
İşte
Pişti mi?
Eniştem de işten çok konuşuyor maşallah. Ay maşallah. Teyze neden ekmeklerin üstüne vuruyorsun?
pişmiş mi diye bakmak için. Altına.
Pi- pişen ekmek tok ses mi çıkartıyor?
Evet.
Ekmekler çok güzel olmuş.
Belki bunlar pişmemiş.
Bunlar daha pişmemiş. Bunların daha yanacağı var. Rengi falan çok güzel ya maşallah. Hop dikkat ediyoruz.
Aferin.
Atma aman. Nazar nazar. Bu nazardı teyze. İzleyenlerin inşallah canını çektirmiyoruzdur. Hani arkadaşlar kusura bakmayın. Bunları birazdan tereyağı, semaverde çay eşliğinde sizin adınıza deneyeceğim ben. Hiç endişe etmesin hiç kimse. Enişte yine yiyorsun maşallah ha. Oh! Teyze ellerin kolların dert görmesin.
Afiyet olsun. Buyurun, herkesi davet ediyoruz.
Allah razı olsun. Enişte çaylar nerede çaylar?
Çay soyamam oğlum.
Su kaynamadı mı?
Çekiyor mu?
Kaynıyor fokur fokur diyorum. Yani çekiyorum tabii.
Çekiyor musun? Siz iyi dersin.
<laughs> İyice gördüm. <laughs> Uğraş uğraş.
Teyzeciğim duman. Oo be ne güzel ya. Enes sen ne diyorsun bu işe?
Allah olmayanları da versin.
Amin. Enişte herkes gelirse buraya ne olur? Sıkıntı olmaz değil mi? Kapın açık yani herkese.
Tabii.
Serpme kahvaltı yüz T L.
Evet, saçmalıyorsun.
Sen ne diyorsun enişte?
Gelen tüm misafirlerimize kapımız açık. Buyurun, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Burası Kastamonu Tosla ilçesi. Tekrar diyoruz. Biz misafirperveriz ve misafiri severiz. Misafir yüzünü getirir, birini yer, doksan dokuzunu bize bırakır. Biz ondan memnunuz. Allah'a şükürler.
Allah razı olsun işte. Teyze sen ne diyorsun peki?
Ben de herkesi bekliyorum.
Herkesi bekliyorsun yani.
Evet, gelen herkese kapımız açık.
Bu güzel sofradan, bu güzel sofradan herkese yapacağına dair söz veriyorsun yani.
Evet. Evet, veriyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu köyde teyzemler de dahil olmak üzere herkes misafirperver. Hepinizi bekliyoruz. Eniştem tekrar lokasyonu söylüyor. Gelmek isterseniz kapımız her zaman açık. Evet enişte, tekrar lokasyonu söyler misin?
Kızım.
Burası Kastamonu Tosla ilçesi, Kargın Köyü, Afet Konut Evleri. Biz kapımız herkese açık. Buyurun gelin. Misafir başımız üstünde yeri var. Misafir yüzünü getirir, birini yer, doksan dokuzunu bize bırakır. Biz o yüzden memnunuz. Şükür Allah'a. Soframız fakir sofrası var. Memnunuz hayatımızdan. Buyurun gelin.
Allah razı olsun enişte. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.